Herkese selam. 0 kilometre otomobil kampanyaları Ocak ayında da açıklanmaya devam ediyor. 2024 rüzgarı, yani o dönem yakaladığımız kampanya rüzgarı devam edecek mi bilmiyorum ama Ocak ayı başladığında da sanki devam ediyor gibi bir izlenim uyandırdı. Elbette bazı markalar 2025 model fiyatlarını açıkladığında zamlı fiyatlar ortaya çıktı. Ama 2024 modelleri de satışta olan markaların sayısı çok daha fazla. Bu nedenle size kampanyaları anlatmaya devam ediyorum. Elbette bunu elimden geldiğince yapıyorum. Ne olur tekrar hatırlatacağım. Bunlar reklam değil. Yani markadan para falan almıyorum. Alırsam zaten söylerim, rahat olun. Kia'nın Ocak ayında düzenlediği 0 kilometre araç kampanyasını anlatacağım şimdi sizlere. İlk başta elbette ki minik bir araba. Minik ama şehirde son derece rahat, son derece kolay kullanılan bir araba. Ben bir dönem Nissan Micra kullanmıştım. Özellikle şehirde kullanmayı tercih etmiştim. Çok rahat etmiştim bu arabayla. Kia Picanto da bana onu andıran arabalardan bir tanesi ama dediğim gibi küçük. Şehirde iki kişilik bir aileyseniz işinizi rahatlıkla görecektir ama bunun ilerisine geçmeyecektir. Baktığım zaman 200.000 TL 12 ay %0 faizli kredi kampanyası varmış. Feel pakette herhangi bir indirim söz konusu değil. Bu 63 PS otomatik şanzımanlı bir arabaymış. Biraz daha üste çıktığınızda Cool paketle 1.2 litrelik motor, 79 PS güç, AMT otomatik şanzımanla 15.000 TL'de indirim varmış. Çok büyük bir şey değil ama söylemek istedim. Bu markanın fiyat performans açısından en çok dikkatimizi çeken modeli benim de dikkatimi çekiyor. Stonic'te 250.000 TL 12 ay %0 faizli bir kampanya varmış. 55.000 lira takas desteği de söz konusuymuş. Stonic fiyat performans konusunda dikkat çeken bir araba gerçekten. Xceed modelinde indirim yapmışlar. Kredi açıklamamışlar. Xceed Cool Plus 90.000 TL indirimle satılıyormuş. Xceed Elegance Plus 100.000 TL indirimle satılıyormuş. Bunlar dediğim gibi Ocak ayıyla ilgili kampanyalar. Bu markanın elektrikli modellerinden bir tanesi olan Niro EV'de %0 faizli bir kredi var. Niro EV Elegance 2024 modelde 250.000 TL 12 ay %0 faizli kredi kampanyası ve 40.000 lira takas desteği var. Bu modelin adeta tankı. Kia EV9'da tüzel müşteriler için bir kampanya var. 750.000 TL 12 ay %0 faizli kredi kampanyası, 350.000 TL takas desteği var. Bu kampanyaları anlattığım zaman fiyatları çok sorun oldu. Hani fiyatları da söyleseydiniz falan diye. Çok tercih etmiyorum çünkü herkes farklı yerlerden farklı fiyatlar alıyor. Ben markanın açıkladığı liste fiyatını söyleyeyim. Picanto 1 milyon 33 bin TL'den başlıyor. Stonic 1 milyon 350 bin TL'den başlıyor. Xceed 1 milyon 505 bin TL'ye satılıyor. Niro elektrikli 1 milyon 724 bin TL'ye satılıyor. EV9 ise Ocak ayında 4 milyon 350 bin TL etiketle satışa sunuluyor. İşte Kia'nın bazı modelleri için düzenlediği kampanya ve o modellerin başlangıç fiyatlarını elimden geldiğince sizlere aktardım. Hoşça kalın.